Asya, arabana bakabilir miyim?
Bak.
Ne kadar güzelmiş.
Evet, çocuklar için.
Çocuklar için mi?
Evet.
Ama orada ne alacaksın ki sen? Burası bize göre bir yer değil. Gel.
Öyle bize değil
Dön. Abur cuburların oraya gidelim hadi.
mi?
Git git koş koş abur cubur alalım. Ne alalım?
Alıyorum.
Ama yavaş düşersin. Hadi. Koş öbür tarafa dönelim. Git sen yavaş. Öbür tarafa dönelim. Hadi anne.
Ya anne hala taşıyor yanımızda.
Sen kan mı verdin?
Evet.
Hastaneye mi gittin?
Evet.
Ne yaptı doktor?
İğne yaptı.
İğne mi yaptı sana?
Evet. Ben soktum.
Tamam. Bu tarafa dön. Git bakalım ne alacaksın? Kardeşini de alacak mısın?
Evet kardeşim de aldı.
Salatalık mı alacaksın yoksa? Ne?
Kardeşim de.
Hadi gel.
Kardeşim de.
Kardeşe de mi alacaksın?
Evet ben.
Ne alacaksın? Al bakalım hadi.
Alıyorum.
Ne alacaksın?
Alıyorum.
Abur cubur mu alacaksın?
Anne nerede ya?
Bak burada bir sürü abur cubur var. Görmüyor musun? Bak.
Aa.
Hadi al.
Nerede?
Bak annem karşıda orada. Asya bak. Bana bakar mısın? Orada. Gördün mü?
Nerede?
Hadi gel.
Nerede? Nerede? Hani?
Arabanı da al.
Ne?
Ne alacaksın? Onu mu alacaksın?
Abur yok ki.
Var ya annem bir sürü.
Ya anne yok.
Beğenmedin mi bunları? Bak o tarafta var bak.
Evet ya. Ne?
Bak oraya bak.
Bakayım.
Git o tarafa. Heh. Git o tarafa al arabanı. Arabanı al. Bu tarafa gel. Heh. Gel. Bak burada bir sürü abur cubur var. Görüyor musun? Beğendin mi bunları?
Evet bunu beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Tamam.
Güzel ama.
Onu mu alacaksın?
Evet.
Kardeşine ne alacaksın?
Kardeşim de.
İki tane mi alacaksın?
Baba anne. Ha kardeşim de adam bir tane.
Tamam başka?
Ne?
Dur. Burada dur da abla geçsin. Sen dur. Dur anne.
Evet.
Al hadi. Kardeşine de bir şey al.
Bir şey şöyle.
Ne alacaksın? Hı?
Bunu.
Onu mu beğendin?
Anne bu çok güzel.
Bonibon mu alacaksın?
Ha, bu çok güzel.
Bakayım. Çok güzel görünüyor.
Evet. Bir tane kardeşinin mi?
Kardeşine mi?
Evet kardeşinin de adam.
Tamam. Asya, Asya, Ozmo mu? Şemsiye çikolata mı?
Şemşe.
Şemsiye mi? <laughs> Ozmo. Ozmo mu şemsiye çikolata mı? <laughs> Bana ne alacaksın?
Bu çok güzel.
Güzel mi o?
Anne sana bunu alacağım. Bu çok güzel.
Bunu bana mı aldın?
Evet bu çok güzel.
Bana niye çikolata almadın?
Anne bu çok güzel.
Ben bunu sevmem ki.
Anne bu çok güzel. Büyük.
Bana da güzel al. Bana da jelibon al.
Şey bunu mu?
Hı hı.
<laughs> Orada mı?
Nerede?
Bu tarafta, bu tarafta gel. Bak burada. Gördün mü? Ne alalım başka Asya?
Sana da alacağım.
Tamam, ben çikolata istiyorum. Ben kraker istemiyorum ki. Ben sevmem ki balık kraker. Sen sever misin?
Şimdi iyi hemen.
Kardeşin de sevmez. Ne alacağız başka?
Şey, sana da al.
Hı? İstersen cips alalım.
Sana nerede?
İstersen cips alalım.
Sana ne?
Bana evet, sana. Sana alalım cipsi.
Yok anne. Hayır ya.
Ne alalım?
Sana bundan alak da çok güzel.
Gel dolaptan bir şeyler alalım. Koş. Dolaptan Danino alalım gel. Alalım mı Danino?
Ben Danino severim.
Danino sever misin?
Evet severim. Ben onu severim.
Tamam.
Ben de Danino.
Gel bak koş. Oradan hangisini alalım?
Danino. Ha, bu araba burada Danino.
Bakalım bak. Burada burada.
Anne o Danino.
Ben sana vereyim mi muzlu?
Evet.
Çilekli de var.
Hayır ben bunu istiyorum.
Bak.
Aha çok güzel.
Kırılmış ama bir şey olmaz.
Sepete koyayım bir şey olmaz.
Sepete koyalım hadi. Sen de koy.
Sepet.
Tamam. Tamam. Başka ne alalım? Hı? Ne alacağım başka? Kardeşine de aldın mı onlardan?
Ben aldım.
Tamam.
Anne nerede? Şunu al. Şunu al.
Artık gidelim parasını verelim mi? Gel.
Ne?
Artık gidip parasını mı verelim?
Evet.
Yeter mi bu kadar?
Yes.
Hı?
Ben bir şey unuttum.
Neyi unuttun?
Bir şey değil bu. Ondan.
Cips mi?
Evet onun bir tane kardeşime bir tane bana.
Tamam. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Bir tane kardeşine, bir tane sana. Arabayı da doldurdun.
Havayı hazırladım.
Doldurdun arabayı.
Evet. Doğru değil.
<laughs> Hadi bakalım. Bak senin araban küçük. Ablanın arabası büyük, gördün mü?
Benim de küçük.
Bu market araban da çok güzelmiş ya. Tam boyuna göre.
Evet. Bunu dışarı seçemeyeceğim.
Hadi gel başka bir şeyler daha alalım mı? Sen çok az aldın sanki ya.
Evet.
Dondurma mı alalım? Ne alalım?
Evet. Doğru mu?
Cips alalım.
Hayır doğru çok güzel.
Tamam.
Ben güzel.